Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, başta görüyorsunuz. Bu arada ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar burada az kutulu bir hesap var gördüğünüz gibi. Bu benim bir arkadaşımın hesabı. Yani az e, kutusu var. Gördüğünüz üzere. Bugün bu kutuları açacağız. Yani biliyorum e, bir şey çıkmayacak muhtemelen. Çünkü çok az kademe var. Yani normalde ben böyle almıyorum arkadaşlar. Ama bu hesapta benim oyundaki en sevdiğim karakter var. E, Crow var. Hem bugün bu kutuları açacağız. Hem küçük taktikler yapacağız. Hem de biraz da Crow'la gameplay yapacağız. Yani arkadaşlar amacım bu. Yoksa e, bu arada şunları da alalım. Belki bir şeye gelir ama gelmedi. Yoksa arkadaşlar böyle hesapları almıyorum. Ama bugün işte hem Crow gameplay için falan filan böyle şeyleri bu kutuları açacağız yani arkadaşlar. Kısacası. Bu arada arkadaşlar hesabın sahibinin kanalı şu an i butonunda var ve açıklamalarda var. Onun da kanalına abone olabilirsiniz. Onun da abone olun bence arkadaşlar. Güzel bir kanalı var. Arkadaşlar lafı fazla uzatmadan direkt konumu falan değiştireceğim. O kadar, başka da bir şey yapmayacağım. Buradan e, şu Tige Viet diyen şeyi yapacağım. Dili sallıyorum. Ama konumda bir sallama yapmayacağım. Bak konum aslında sallayayım mı ki? Bak bu sefer sallayacağım. Bak yalan arkadaşlar bu taktik. Yani sallıyorum, belki tutar bilmiyorum ama şu an sallıyorum. Elimi ilk gelene tıklayacağım. Konumda dilde sallama olacak. Şöyle elimi böyle şey yapıyorum. Şimdi birine dokunacağım. Abi elime şöyle geldi. Pythagorean Islands. Bakacağım. Bunu yaptım. Bir de şunu merak ettiğim bir şey var. Bunların e, yani gerilerinde kupa sınırı kaç acaba? Kupa şey yirmi iki bin. Oha ben burada o zaman ilk ona giriyor muyum? Oha ben burada ilk ona giriyorum. Yani çok düşük bir şey arkadaşlar bu galiba. Düşük bir ülke. Şey yereli falan da bayağı düşük. Arkadaşlar direkt kutuyu açacağım. Başka taktik yapmayacağım.
Haydi bakalım.
İlk önce büyük kutuyu açıyorum.
Hocam.
Umarım bir şey çıkar.
Mucize arıyoruz.
Çıkacak mı?
İki defa walkout.
Çıkmadı. Bunu da açıyorum. Bundan da bir şey çıkmadı.
Arjantin.
Lan.
Ne oluyor lan?
Abi oyuna bir şey oldu.
Lan ne oluyor lan? Ne?
Bu arada şu an siz görebiliyor musunuz bilmiyorum ama oyuna bir şey oldu. Arkadaşlar umarım görmüşsünüzdür. Oyunda bir şey oldu, ben de şaşırdım bayağı bir. Ne olduğunu ben pek anlamadım ve bir şey çıkıyor. Ne, ne oluyor? Bekle, beynim yandı. Orada ne oldu ben anlamadım. Bu arada oha çok iyi lan. Bu yıldız gücü oyunun en iyi yıldız güçlerinden biri bence. Çok eğlenceli bir yıldız gücü. Abi oyuna ne oldu ben de anlayamadım ama değişik bir şey oldu orada. Arkadaşlar bir de buradan bir efsaneviye tıklayalım. Leon'un üstüne falan tıklayalım. Leon'a şöyle biraz tıklayalım arkadaşlar. Çok tıklamak istemiyorum. Yeterli. Bunları da açacağım. Ve arkadaşlar bir tane daha aksesuar. Oha bol bol aksesuar ve yıldız gücü çıkarıyoruz. İyiymiş. Yani güzel bence. Bundan bir şey vermedim. Bundan bir şey vermedi. Bundan en son mega kutuyu saklıyorum bu arada arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar mega kutu açmadan önce bir tane kurallı maç gireceğim. Onu da izlerseniz sevinirim.
Haydi bakalım.
Bunları açıyorum.
Hocam.
Zaten bir şey çıkacağından pek ümitli değilim arkadaşlar.
Mucize arıyoruz. İki defa walkout.
E, belki mega kutudan yazarsa yedi falan yazar. Ve arkadaşlar oha Gale çıktı.
Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne?
Oha Gale çıktı.
Ne?
Sen şaka yapıyorsun. Bu kadar az kutudan Gale mı? Şaşırdım, bayağı bir şaşırdım. Yani arkadaşlar efsanevi şeyinde şey çıktı yani. Ya bence Gale bir efsanevi karakter gücünde yani bayağı güçlü bir karakter. Güzel. Arkadaşlar bir tane Crow'la maç gireceğim. Belki maç e, videonun sonunda da bir Gale'la maç girerim, bilmiyorum. Oyun bug'a falan da girdi yani arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Orada tıkladım, hiçbir şey olmadı. Abi yine bir taktik mi bulduk bilmiyorum. Şöyle abi seni alıyorum hemen. Güzel. Şunu da alacağım hemen arkadaşlar. Hızlı bir şekilde. Yani arkadaşlar anlamıyorum. Bu taktikler nasıl oluyor böyle ya? Benim yaptığım taktikler genelde oluyor. Ya Gale boru değil bu arada arkadaşlar. Ona belirteyim yani. Önüne gelen Gale çıkaramıyor taktiklerle ama biz çıkardık. Ha, bu arada taktik sallamaydı. Bu taktik önceden falan bilmiyordum. Direkt salladım ama oldu yani. Güzel oldu bence. Bir de Megus'tan bir yediye falan yazdırırsak var ya, yedi falan yazarsa yani çok iyi olur arkadaşlar. Şöyle ben yavaş yavaş şu adama oynayacağım biraz. Yavaş yavaş. Yine böyle iki binin altına düşünce de direkt zıplasam mı? Yo, adam adam iyi oynadı ama ben orada son anda dokundum. Refleks bu işte arkadaşlar. Refleksin önemi budur. Ya abi şu Crow görüyorsunuz mu ya? Yok edici bir karakter. Harbi yok edici. Son vuruş. Bay bay. yedi yüküm oldu. Bundan sonra hangi karaktere varsa alırım. Bibi var şurada. Abi bu arada çok şanslıyım. Hep şeye karakterler var fark ettiyseniz. Ne deniyor bunlara? Yakın mesafe karakterleri var ve ben uzak mesafe karakteri olduğum için çok rahat bir şekilde bunları alabiliyorum. Bu da çok iyi bir şekilde aldık bu adamda. K var, bir de bir galiba bir Şerif falan var. Oha abi bak salladım tutturdum ha. Şerif var diye düşünmüştüm ve tutturdum. Şöyle iki yük var. Şöyle ben yavaş yavaş vuracağım. Böyle şey yapacağım. Easy. Çok kolaydı bence. Bir tane Gale'la maç gireyim. Yani videonun kısa olmasını istemiyorum arkadaşlar. Malum benim de YouTube'da defterim var ve siz videomu fazla bir şekilde izleyince, yani videonun dakikasını daha uzun tutarsam daha fazla e, öneriliyorum ve daha hızlı büyüyorum. Bunların taktiklerini vereyim yani arkadaşlar. Eğer siz de böyle videonuzu on dakika falan yaparsanız, sizin de YouTube kanalınız varsa falan işte arkadaşlar sizin için daha yararlı olur, öyle diyeyim. Abi şurada bir tane yük var. Ee, daha demin tek sekiz biti öldürdü. Bunun yükünü alacağım. Bence bayağı iyi gidiyoruz. Bunu da alayım mı? Aldım abicim. Çok iyi. Yani arkadaşlar sizden çok küçük isteklerim var. Yani videoya geçmeden önce bu videoya like atıp kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Bu arada kutunun canları çok düşük nedense. Şey yeni güncellemeden dolayı öyle bir şey gelmişti. Biliyorsunuzdur zaten. Yani arkadaşlar sizden dediğim gibi ufak isteklerim var. Bu videoya like atıp kanalıma abone olmanız, bin abone olduğunda beni desteklerseniz sevinirim. Gerçekten çok sevinirim. Yani çok seviniyorum biri bana abone olunca. Gerçekten seviniyorum yani. bin abone olursak gerçekten yani çok mutlu olurum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi mega kutumuzu açacağım. Başka bir kutu falan yok değil mi? Aynen yok. Açıyorum abi. otuz saniye kuralını yapacağım. Eski videodan bilenler bilir arkadaşlar. bir iki video önceki videodan. Açıyorum. otuz saniye kadar sayacağım. bir, iki, üç, dört.
beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Arkadaşlar otuza kadar saydım. Şimdi ekranın kararmasını bekleyeceğim. Ne zaman kararırsa o zaman tıklayacağım. Bu arada nahon na lan bu bana küfür mü ediyor? Ekran bana galiba küfür falan ediyor. Ve beş yazdı. Bir şey çıkmasını beklemezdim arkadaşlar.
Yani, yani normal bir şey çıkmaması çünkü Gale çıktı o kadar. Yani arkadaşlar ben sevindim açıkçası. Yani Gale çıktı. Ve bir arkadaşımla yararlı oldum yani. Çocuğa Gale çıkarmak güzel bir şey. E çünkü inşallah sevinmiştir. Yani çocuk dediğimde arkadaşım Brawler Türk. Eskiden beri arkadaşım, beş altı aydır arkadaşım yani. O da çok iyi bir arkadaşım. Onun da kanalına abone olun yani. Şimdi arkadaşlar Crow'la yargı dağıtma zamanı ve şurada iki tane yük var. Eyvallah, bunların hepsini alacağım. Aslında var ya, benim hesabım bir Crow çıksa arkadaşlar, yani kesin böyle bayağı büyük kupa yaparım. yedi yüz elli garanti de. Yani yedi yüz elli zaten Crow'a göre çok kolay bence. Çok easy hatta yani. yüz kupa gibi bir şey Crow'a göre yedi yüz elli kupa. Çünkü Crow hileli karakter diyeyim abi. Baba easy. Yani arkadaşlar benim ana hesabı Crow çıkarsa sekiz yüz kupa falan yaparım. Yani daha fazlasını da belki yaparım. Şey aksesuar çıkarsa, kalkan aksesuar çıkarsa. Yoksa sekiz yüz ideal bence arkadaşlar. Fazlasını ben pek yapamıyorum. O kadar iyi oynamıyorum. O kadar kendimi övmeyeyim yani. Ve Rosa var ve şuradan Rosa'ya vuracağım bayağı bir. Abicim sen kaçmaz mısın? Sen şu merminin tadına bakar mısın? Bakmaz mısın? Güzel, sen kaç oradan. Aslında güzel değil yani, kötü. Kaçma abi, bir kere de gel. Birlikte yüzleşelim. Kim daha pro? Hadi hadi hadi. Ben dibine girsem sen beni alırsın ama. Sıkıyorsa uzaktan dövüşelim hadi der. Sıkıyorsa uzaktan. Dip dibe korona var. Mesafemizi korumamız gerekiyor. O yüzden uzak uzağa savaşalım. Maalesef korona var. Ben senin dibine giremem. Normal dipten de alırım arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten. Hatta lan ben gaza giderim. Korkanın çocuğu olmaz. Abi. Aldım. Aldım. Harbiden aldım be. Orada öleceğim sandım. O yüzden ultimi attım ama aldım. Arkadaşlar Türkler cesurdur. O yüzden bir ozanın dibine girmek benim için iyidir yani, ne diyeyim abi şimdi. Aa, oha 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 oha. Ee, bu arada bu map'e biler şey yapmış, işgal etmiş. Bir de on bir dakika video oldu. Bu maçtan sonra video bitiririm herhalde. on bir dakika dediğimizde benim için yedi sekiz dakika falandır arkadaşlar. Çünkü ben bildiğiniz gibi videomun bayağı bir kısmını kesiyorum. E sen şöyle bekle, sen ne yapıyorsun sen ya? Sen kimsin? Oo bak kardeşimize bak sen. Büyümüş, öğreniyor. Tamam. Şeyini boşalttı. Ben bunu alırım bu arada. Şu bir, tamam tamam. Hoppa iki tamam. Ultisini de şey, ultisi diyorum ya. Büyük vuruşunu boşa attı. Şöyle ben adamın dibine gireceğim. Adam kötü oynuyor bana göre yani. Ben öyle düşünüyorum. Zaten Crow'un kupası fazla değildi. beş yüz elli falan yani. Kötü oynuyor adam. Ben bu adamı alırım ama yok ya. Abi korkmuyor da değilim. İki vuruşu var adamın bana. Yani şansa valla belki tutturur ve Surge çıktı. Surge bana bir şey yapamaz. Korkmuyorum ondan. O benden korksun abi. Ama şöyle bekle bekle. Işınlansaydı belki orada bir ihtimal alabilirdi beni. Baba. Değdi mi? Değmedi ama orada da bir iş yaptı, bekle. Lan gitmiyor gitmiyor bekle, oyun kastı. Lan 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 lan. Kaçtım kaçtım, çok iyi abi. Oğlum orada harbiden bayağı bir korktum ya. Orada bir şey olacaksa. <gasps> Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve buraya like atmayı unutmayın. Bay bay.